Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Yerel Eşitlik Eylem Planı toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Bütünleyici, bütün şehri kapsayıcı, toplumsal birlikteliği içine alacak şekilde stratejik planımızda amacımızı ve hedefimizi bu şekilde yansıttık. Stratejik planda amacımız belediyenin sosyal destek hizmetleriyle sosyal içermenin, sosyal uyumun ve toplumsal birlikteliğin kapsayıcı bir anlayışla desteklenmesi olarak geçiyor. Hedefimiz de cinsiyeti, yaşı, engelliliği, sosyoekonomik durumu nedeniyle dezavantaj yaşayan kesimleri güçlendiren ve toplumun aktif bireyleri olarak yer almalarını sağlayan hizmet çeşitliliğinin sağlanması ve sunulması olarak yer aldı. Performans göstergeleri olarak biz çocuklarda yaptığımız etkinliklere katılım sayısını, kadınlarda da anketlerden çıkacak memnuniyet oranını esas alacağız. Böyle bir hedef koymuştuk stratejik planımıza. Terapi merkezimizde kadınlar, aileler ve çocuklara ücretsiz terapi sunuluyor. 6 tane psikologumuz var arkadaşlar. Online terapi uygulamasına da bu Covid nedeniyle başladık. Çok da faydalı oldu. Herhalde Covid bitse de bu online bitmez artık. Çünkü insanlar bazen yüz yüze gelmeye çekiniyorlar bu geleneksel tutumdan dolayı. Telefon açıp sorunlarını anlatmak daha kolay gelebiliyor onlara. Normal mesai saatleri içerisinde burada hizmet veriyoruz. 540 kişiye terapi yapmışız şimdiye kadar. Kadın konuk evimiz. Kadın konuk evimizin kadrosunda meslek elemanı olarak 3 psikolog, 1 sosyolog, 1 hemşire, sosyal hizmet uzmanı, 2 tane çocuk gelişim uzmanı var. Çocuklar 20 kişilik bir potansiyelimiz var orada kullanılan. Sosyal faaliyetlerine, meslek eğitimlerine önem vermeye çalışıyoruz. Kreş hizmetimiz zaten sürekli oluyor ve mümkün olduğunca istihdam çalışmalarına da orada önem veriyoruz. Toplamda 373 kadın ve 181 çocuk ağırlamışız kuruluşumuzdan bu yana. Çocuklar için annelere, ebeveynlere mahremiyet eğitimi vereceğiz. Çocuklarına kendilerini korumayı nasıl öğretecek, nasıl çığlık atacaklar, nasıl anneyle rahat iletişim kurmasını sağlayabilirler diye böyle bir eğitim sistemi başlatacağız. Geniş kadrolu bir eğitici eğitimi yapımız olacak. Orada dikkat ve zeka oyunları var. Ritim atölyesi, müzik atölyesi, zumba atölyesi, capoeira, bir kendini savunma sanatı capoeira. Latin Amerika'da Uygulanan böyle dansla eskiden kölelerin gizli gizli öğrendiği bir savunma sanatı. O şimdi sanata dönüştürülmüş bir şekilde ama savunma sanatı olarak yine çocuklara öğretiliyor. Kadın ve çocuklar için kişisel savunma dersleri veriyoruz. Sağlıkçılardan talep oldu bu hafta oraya. Satranç etkinliklerimiz var ve bisiklet etkinliklerimiz var. Toplamda aşağı yukarı 14 bin kişiye ulaşmışız kurulduğundan beri. Gayet başarılı gidiyor. Aha, gençlik kampı işte 21 bin çocuk, 10 bin yetişkin almışız şimdiye kadar. 30 binin üzerinde katılımcısı olmuş. Çok renkli geçiyor hayatımız orada. Mersin'de toplam aşağı yukarı 500 bin çocuk var. Sayın Başkanımız Vahap Seçer bütün çocukların oraya gelmesini istiyor. Yani ne yapın edin çocukları bir kere mutlaka bu kamplardan faydalanmasına ortam hazırlayın diyor. Çünkü farkını görüyoruz arkadaşlar. Sıfır tolerans grubu oluşturduk. Biliyorsunuz onlarla yürüyüş yaptık. 6284 bilgilendirme çalışmaları yaptık. Şimdi bir yerel eşitlik eylem planı hazırlığına başladık. Kadın Dairesi Müdürümüz bu konuda size özel bir bilgi geçecek, özet bir bilgi geçecek biraz sonra. Çalışmalarımız devam edecek. Bu ağırlıklı olarak yaptığımız pazar yerleri oluşturma, Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'yla birlikte yapıyoruz. Orada hem kadınlara eğitim daha gelişmiş, daha güzel bir yer. Hem Sosyal Hizmetler Dairesi başlayacak buna hem biz başlayacağız iki taraftan. Yoğurt pazarında hemen bir tane açacağız. İşte Tarsus'ta geliyor, Mut'ta geliyor. Kırsalda sporla uğraşan kız çocuklarını desteklemek için çalışmalarımız var.
Eşitlik çalışacağız, evet. Varlıksal olarak hepimiz eşitiz. İnsan olarak işte Tanrı katında, hukukta, yasalarda, işlere girmede çoğunda eşit görünüyoruz, evet. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz sonuçlarda eşit miyiz? Bazı fırsatlardan yararlanıyoruz ama eşit başladığımız yolculukta bizim önümüze bazı bariyerler çıkıyor. Bu bariyerler bizim yolculuğa eşit şekilde devam etmemize engel oluyor. Bu yüzden belediye olarak eşitlik konusunda çalışmaya karar verdik. Bu resimde gördüğünüz gibi üstte herkese aynı bisiklet verilmiş. Ama özel gereksinimi olanlar var, işte daha büyük, daha küçük olanlar var. Hepsi aynı bisiklete sığamıyor maalesef ki. Aşağıdaki resimde bir adalet örneği var. Herkese ihtiyacına göre bir şey sunabilirse eşit ilerleyebilirler. Bu eğitimlerin bazılarını erkeklere de vereceğiz. Çünkü kadın sorunlarını sadece kadınlarla çalışarak çözemeyiz. Baba destek programının kaynağı da bu aslında. Biz erkeklere gidip hani durumumuzu, derdimizi anlatmalıyız ki o zihniyette bir değişiklik yaratalım.